Bugün on bir Ekim Salı, A bir Capital'den herkese günaydın. Güçlü dolar, güçlü A B D iş gücü verileri ve Perşembe günkü enflasyon rakamlarının inatla yüksek kalacağı beklentisi ve iki bin yirmi üçe kadar yüksek faiz oranlarının yükselmeye devam edeceği beklentisi, doların on yılların en yüksek seviyelerine taşımaya devam ediyor. A B D doları endeksi yüzde sıfır virgül iki yüz otuz dokuz artışla yüz on üç nokta otuz dörtte, geçen ayın sonlarına dokunduğu yirmi yılın en yüksek seviyesi yüz on dört nokta yetmiş sekize doğru ilerliyor. Euro yüzde sıfır nokta yirmi iki düşüşle sıfır nokta doksan altı dolara geriledi ve ard arda beşinci günkü düşüşte paritete yirmi altı Eylül'de dokunduğu yirmi yılın en düşük seviyesine doğru geriliyor. Nasdaq, yatırımcıların yüksek faiz oranlarının yaratacağı resesyon, stagflasyon etkisinden endişe duyması ve A B D'nin Çinli çip üreticilerine kısıtlama getirmesinin etkisiyle Temmuz iki bin yirmiden bu yana en düşük kapanışı kaydetti. A B D dolarının güçlenmesi, güçlü istihdam verileri, önümüzdeki ay yapılacak F E D toplantısında yetmiş beş puanlık bir faiz arttırımına ilişkin beklentilerini güçlendirdi ve dünyanın en büyük ikinci petrol tüketicisinde Covid on dokuz vakaları Ağustos ayından bu yana en yüksek seviyesine yükselirken, Eylül ayındaki hizmet faaliyeti pandemi kısıtlamaları ağırlaştığı için dört aydır ilk kez daraldı ve sonuç olarak küresel petrol talebi için aşağı yönlü risk oluşturdu ve petrol fiyatlarında kayıp yüzde ikileri buldu. Brent ham petrol vadeli işlemleri yüzde sıfır nokta üç düşüşle doksan beş virgül doksan iki dolara gerilerken A B D W T I ham petrolü yüzde sıfır nokta dört düşüşle doksan nokta yetmiş üç dolar varil seviyesinden işlem görmekte. Piyasalar yurt içinde ödemeler dengesini Temmuz ayında dört milyar dolarlık açıkla on iki aylık açık otuz altı nokta altı milyar dolara yükselmişti ve hazinenin yedi yıl vadeli değişken faizi tahvil ihracı ve de beş yıl vadeli kira sertifikasını doğrudan satışını takip ederken yurt dışında ise İngiltere işgücü, A B D N F I B Küçük İşletmeler Endeksi ve Brezilya enflasyonunu takip edecek. Güne yurt dışı piyasaların paralelinde hafif satıcılı başlamasını beklediğimiz endekste üç bin beş yüz kırk altı üç bin altı yüz on bandını gün içi destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. Ara direnç olarak gördüğümüz üç bin altı yüz on seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleşmemesi satış baskısı arttırılabilir. üç bin beş yüz kırk altı desteğinin kırılması ise geri çekilme eğilimini önümüzdeki günlerde de etkili olabileceğinin işareti olacaktır. Bu nedenle üç bin beş yüz kırk altı seviyesinin altındaki hareketlerde taşınan pozisyonların azaltılması yararlı olacaktır. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.